Gelişmeler böyle, hemen Venbey Yatırım'a gidelim. Tümay SARIIŞIK var karşımızda. Tümay merhaba. Dünya tatil. Bugün sadece işlem gören birkaç piyasa var. Türkiye onlardan bir tanesi. Dünkü indirimden sonra TL'ye biraz bakalım istiyorum. 2.87'ler civarındayız. Nedir beklentiniz TL ile alakalı?
Merhaba Gökhan. Öncelikle dün yapılan indirimin sembolik bir indirim olduğunu ve zaten Merkez Bankası'nın da bunun bir genişleme değil bir sadeleştirme olduğunu altını sık sık çizmesi ve herhangi bir şekilde bir program açıklamaması sebebiyle çok net etkilerinin aslında görülmediğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte zaten borsada da çok net hareketler görmedik. Bu yabancı sermayenin şu an için hani aktif olmamasından da kaynaklı bir durum olabilir. Haftaya TDI tarım dışı istihdam haftası olacak. Tarım dışı istihdamı bekleyen ve tedbirli olan bir piyasada söz konusu. Bu anlamda çok sert etkiler görmedik açıkçası. Beklentimiz nedir? Beklentiye gelince 2.84'ün altına inemeyen bir dolar TL söz konusu. Bununla birlikte yukarı atakların yeniden devam etmesi beklenebilir ama aslında tarım dışı istihdamla birlikte haftaya Cuma günü açıklanacak olan Çin verileri de bizim için önemli. Sonuçta bu piyasadaki, yani genel piyasa algısındaki risk on risk off durumunun bir resmini gösterecek bize. Bu anlamda daha da netleşen bir dolar TL aslında haftaya görmemiz beklenir ama esas beklentimiz 2.84'ün altına inemeyen 2.87-2.84 arasında sıkışmış bir dolar TL şimdilik.
Tümay, çok kısa altına da bakalım mı? 1200 dolarlara yaklaştık. Burada beklentiniz nedir?
Altında da şöyle bir baskı söz konusu Gökhan. Esas baskının sebebi dolardaki değerlenme. Dolardaki değerlenme ile birlikte Asya borsalarındaki de değerlenmeyi de gördük. Güvenli liman etkisinin azalması, yani hisselerin, borsaların değer kazanımıyla birlikte risk on durumuna geçildiğinin görülmesi, aynı zamanda doların değerlenmesi iki koldan altına baskı uyguluyor. Fakat 1200'ün altında fiyat hareketlerini görmediğimiz sürece daha sonrasında hareketlenen, yukarı doğru ivmelenen bir altın görmemiz söz konusu olabilir. Şimdilik baskının devam etmesini bekliyoruz.
Peki Tümay, çok teşekkürler. Venbey Yatırım'ın görüşleri bu şekilde.